İşçi havuz problemleri ile ilgili örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. A musluğu boş havuzu B ve C kapalı iken altı saatte, B ve C muslukları eşit kapasiteli olup üçü birlikte açıldığında boş havuzu dokuz saatte dolduruyorlarmış. Yani B musluğu tamamını x saatte boşaltıyorsa C musluğu da x saatte boşaltacak, eşit kapasiteli oldukları için. Üçü beraber ise bu havuzu dokuz saatte boşaltıyorlar. O halde şöyle düşünelim. A musluğu tamamını altı saatte doldurduğu havuza dokuz saat akacak. Eksi B musluğu tamamını x saatte boşalttığı havuza dokuz saat akacak. Yine eksi boşalttığı için C musluğu x saatte boşalttığı havuza dokuz saat akacak ve havuzun tamamı dolacak. Devam edelim buradan. dokuz bölü altı eksi on sekiz bölü x eşittir bir olacaktır. üç bölü iki, dokuz ile altıyı sadeleştirdim. Eksi bir eşittir on sekiz bölü x olur. Buradan bir bölü iki eşittir on sekiz bölü x olur. Yani x'in değeri iki çarpı on sekizden otuz altı olarak bulunur. Demek ki x eşittir otuz altıdır. B musluğu tek başına otuz altı saatte boşaltır. Bir diğer örneğimizde ise şekilde verilen boş havuzu A musluğu tek başına sekiz saatte, B musluğu ise tek başına dört saatte doldurmaktadır. Ortadaki C musluğu kendi seviyesine kadar tek başına dört saatte boşaltmaktadır. Yalnız kendi seviyesine kadar, buna dikkat ediyoruz. Buna göre boş havuz üç musluk açılırsa kaç saatte dolar diye soruyor. Burada öncelikle şuna dikkat etmemiz lazım. üç musluğu açmamız halinde ilk durumda havuzun yarısı doluncaya kadar C musluğu bir işlem yapmayacaktır. Yani öncelikle havuzun yarısını A ve B musluğunun doldurmasını sağlamamız lazım. Burası T bir saatte dolsun, burası da T iki saatte dolsun. O halde havuzun tamamını sekiz saatte dolduruyorsa A musluğu yarısını dört saatte dolduracak. Yani T bir bölü dört diyorum. Artı B musluğu da tamamını dört saatte dolduruyorsa yarısını iki saatte dolduracak ve eşittir bir diyoruz. Buradan iki ile genişletirseniz üç tane T bir bölü dört eşittir birden. Demek ki havuzun yarısı dört bölü üç saatte dolacaktır. Burası dört bölü üç saatte doldu. Şimdi gelelim ikinci kısmı doldurmaya. Burada artık C musluğu boşaltmaya başlayacak. T iki bölü dört diyorum. Yine A musluğu yarısını dört saatte dolduruyor. Artı T iki bölü iki diyorum. B musluğu yarısını iki saatte dolduruyor. Eksi C musluğu zaten kendi seviyesine kadar dört saatte boşalttığı için direkt T iki bölü dört diyorum. Eşittir bir. Bunlar gidecektir. Buradan T ikinin değeri iki olarak bulunacaktır. Demek ki havuzun bu ikinci kısmı da iki saatte dolar. iki artı dört bölü üç, altı, on bölü üç olarak havuzun tamamını dolma süresini bulmuş oluruz.
dokuz yüz litrelik bir depoyu A B C muslukları tek başlarına sırasıyla üç, dört ve on iki saatte doldurmaktadır. Bu depoyu üç musluk beraber açılarak doldurduğumuzda A musluğundan kaç litre su akar diye soruyor bize. Burada birinci olarak şu şekilde çözebiliriz. üç saat, dört saat ve on iki saatte doldurduklarına göre on iki saatte dolduran havuzdan saatte V litre su aktığını düşünürseniz dört saatte dolduran havuzdan on iki V'ye tamamlayabilmek için üç V su akacaktır. üç saatte dolduran havuzdan ise on iki V'ye tamamlayabilmek için dört V su akacaktır diyoruz. Dikkat edin. Havuzun tamamı dört, üç daha yedi, bir daha sekiz V olsun. O halde üçü beraber açıldığında dört V'sini birinci musluk, üç V'sini ikinci musluk, V'sini üçüncü musluk dolduracaktır. O halde sekiz V olan havuzun tamamının dört V'sini üçüncü mus-, üç saatte dolduran, yani birinci musluk dolduruyorsa yarısını dolduruyor demektir. sekiz V'nin dört V'sini dolduruyor. Bakın dikkat edin. Havuzun tamamı dokuz yüz litre aldığına göre yarısı, yani dört yüz elli litresini demek ki birinci musluk dolduracak demektir. İkinci çözüm yolu olarak da şunu yapabiliriz. Tek başlarına üç, dört ve on iki saatte dolduruyorlarsa acaba beraber kaç saatte doldururlar? T bölü üç artı T bölü dört artı T bölü on iki şeklinde eşittir bir havuzu doldurmalarını istiyoruz. dört ile üç ile bir ile buradan dört T üç T dört T artı üç T artı T bölü on iki eşittir bir olacaktır. sekiz T eşittir on ikiden T eşittir on iki bölü sekiz. dörde böldüğünüz zaman üç bölü iki, yani bir buçuk saat çıkacaktır. Şimdi birinci musluğumuza dikkat edin. Tamamını üç saatte dolduruyor. Beraber aktıkları zaman bir buçuk saatte dolduruyorlar. Yani bir buçuk saat akmış oluyor. O halde üç saatte dokuz yüz litre tamamını doldururken dokuz yüz litre su akıyorsa birinci musluktan bir buçuk saatte yarısı kadar, yani dört yüz elli litre su akacaktır diyoruz. Şimdi işçi havuz problemleriyle ilgili karma sorular çözelim arkadaşlar. Ahmet bir işi on günde bitirebilmektedir. Çalışma hızı yüzde yirmi beş artırılırsa aynı işi kaç günde bitirir diyor. Hızının ilk durumda dört V olduğunu düşünelim. dört V hızı ile on günde bitiriyor ise yüzde yirmi beş artırdığınızda, yani dörtte bir artırdığınızda beş V'ye çıkacaktır hızı. Acaba beş V hızıyla kaç günde bitirir? Burada hız ile gün arasında, yani çalışma hızıyla gün arasında ters orantı vardır. Direkt çarpıyoruz. Yani dört çarpı V çarpı on eşittir beş çarpı V çarpı X olacaktır. Buradan V'ler gider. iki olacaktır beş ile sadeleştirdiğinizde X'i eşittir sekiz olarak bulursunuz. Demek ki yüzde yirmi beş artırırsanız hızını işi sekiz günde bitirir.
Bir başka örneğimiz. Ali bir işi yalnız başına altmış saatte bitirebiliyor. Ali'nin çalışma hızı dört katına çıkarılırsa, yani Ali'nin çalışma hızı V iken altmış saatte bitiriyor. Bunu dört V yaptığınızda acaba kaç saatte biter diye düşünüyoruz. Direkt çarpacağız. V çarpı altmış eşittir dört V çarpı X'ten. V'ler gidecek. X eşittir on beş saat olarak bulunur diyoruz. B şıkkında ise dört kat artırılırsa, yani hızı V iken altmış saatte bitiriyor. dört kat artırmak demek dört V eklemek demek. Yani beş V'ye çıkartıyorsunuz. beş V hızı ile acaba kaç saatte bitirir diyoruz. Buradan altmış V eşittir beş V çarpı X olur. Yine V'ler gider. altmışı da beşe böldüğünüzde X'i on iki saat olarak bulursunuz. A musluğu boş havuzu tek başına on sekiz saatte, B musluğu aynı boş havuzu tek başına on iki saatte dolduruyor. A'nın kapasitesi iki kat artırılır. B'nin kapasitesi iki bölü üç oranında azaltılırsa ikisi birlikte bu boş havuzu kaç saatte doldururlar diyor. Şimdi yeni doldurma sürelerini bulalım. A'nın kapasitesini iki kat artıracağız. Yani V hızıyla on sekiz saatte dolduruyorsa iki kat artırdığınızda üç V'ye çıkacaktır. üç V hızıyla acaba kaç saatte doldurur diyoruz. Buradan on sekiz çarpı V eşittir üç V çarpı X olur. Yani X eşittir altı saat olarak bulunur. Demek ki A'nın yeni yeni hızı altı saatte doldurmasını sağlıyor havuzu. Gelelim B'ye. iki bölü üç oranında azaltılırsa, yani üç V hızı ile on iki saatte doldururken iki bölü üç oranında azalttığınızda V'ye düşecektir. V hızı ile X saatte doldurur diyoruz veya Y saatte diyelim, diğer X ile karışmasın. Buradan üç V çarpı on iki eşittir V çarpı Y olacaktır. Y buradan otuz altı saat olarak bulunur. Demek ki B'nin yeni doldurma süresi de otuz altı. İkisi birlikte T saatte doldururlarsa T bölü altı artı T bölü otuz altı eşittir bir olacaktır. altı ile genişletirseniz altı T artı T bölü otuz altı eşittir bir olur. Buradan yedi T eşittir otuz altıdan T'yi otuz altı bölü yedi olarak buluruz. Demek ki ikisi birlikte otuz altı bölü yedi saatte doldururlar.
Bir başka örneğimiz, şekildeki birinci havuz fıskiyeden akan, ikinci ve üçüncü havuz ise üstteki havuzdan taşan su ile dolmaktadır. Havuzun hacimleri sırasıyla V, üç V ve yedi V'dir. V, üç V ve de yedi V'dir. Birinci havuz iki saatte dolduğuna göre, şimdi burada birazcık bir duralım. iki saatte dolan hacim ne kadar? V kadar. Yani o zaman fıskiyeden iki saatte V kadar su akıyor. on iki saatte ne kadar akacaktır? on iki saatte altı ile çarptınız. altı V su akar. Peki bu altı V suyun dağılımı nasıl olacaktır? V'si burada kalacak. Buradan aşağıya beş V su düşecektir. Düşen bu beş V suyun üç V'si ikinci havuzda kalacak. Buradan geriye kalan iki V aşağıya düşecektir. O halde burada biriken su miktarı iki V kadardır. iki V bölü tamamı yedi V idi. Demek ki üçüncü havuzun yedide ikisi, yani iki bölü yedisi dolmuştur diyoruz. üç işçi bir işi tek başlarına X, Y, Z saatte bitirmektedir. Üçü birlikte çalış, çalıştıklarında bu işi on beş saatte bitiriyorlar. Aralarında X, Y, Z'nin böyle bir sıralama olduğuna göre Z'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Bu tip sorularda üçünü eşit alacak olursak, üçünün de Y saatte bitirdiğini düşünecek olursak, on beş bölü Y artı on beş bölü Y artı on beş bölü Y eşittir birden kırk beş bölü Y eşittir bir, yani Y eşittir kırk beş olacaktır. Eğer üçü eşit kapasitede olsaydı. O halde X kırk beş Y şeklinde bir eşitlik karşımıza çıkar. Bize Z'nin en büyük değerini soruyor. Şu Z olacak. Bize Z'nin en büyük değerini soruyor. kırk beşten küçük en büyük ne olabilir Z diyoruz? kırk dört diyoruz. Başka bir örneğimiz. Eşit kapasiteli üç usta iki günde altı gömlek, altı kalfa üç günde on iki gömlek dikebiliyor. Bir usta bir kalfa on gömleği kaç günde dikerler diye soruyor. Önce sorularımızı bir usta ve bir kalfa şeklinde ayarlamamız lazım verilenleri. üç usta iki günde altı gömlek dikiyorsa bir usta iki günde, bakın dikkat edin, üçü üçe böldüm, altıyı da üçe bölüyorum, iki gömlek dikecektir. Aynı şekilde altı kalfa üç günde on iki gömlek dikiyorsa bir kalfa üç günde on ikiyi altıya bölüyorsunuz. Yine iki gömlek dikecektir. Şimdi burada iki ve üçün okekini düşünün arkadaşlar. iki gün ve üç gün altı gün olur. Önce altı günde kaç gömlek diktiklerine bakalım. Bir usta altı günde iki günde iki gömlekse altı günde altı gömlek dikecektir. Aynı şekilde bir kalfa altı günde üç günde iki gömlek dikiyorsa altı günde dört gömlek dikecektir. Şu anda toplam kaç gömlek oldu diktikleri? on gömlek oldu. Zaten bize on gömleği soruyordu. Demek ki altı günde bir kalfa ve bir usta on gömleği dikebilirler diyoruz. Özdeş dört musluk birer saatlik aralıklarla açılıyor ve boş havuzu on saatin sonunda dolduruyor. Buna göre musluklardan yalnız biri açık olsaydı boş havuzu kaç saatte dolardı diye soruyor bize. Bu musluklardan birisi sadece tek başına x saatte doldurmuş olsa dört tane musluğumuz var. Şimdi kim ne kadar açık kalmış onu düşünelim. İlk açılan on saatin tamamında akmıştır. Yani ilk açılan on saat akmıştır. Artı. İkincisi bir saat sonra açıldığı için dokuz saat akmıştır. Artı. Üçüncüsü bir saat sonra açıldığı için sekiz saat akmıştır. Ve dördüncüsü ise yedi saat akmıştır. Ve havuzu doldurmuşlardır. Bakın dört musluk. Birisi on saat, birisi dokuz saat, birisi sekiz saat, birisi yedi saat akarak havuzu doldurmuş oluyorlar. Buradan toplayacak olursak on dokuz, yirmi yedi, otuz dört olur. otuz dört bölü x eşittir birden x eşittir otuz dört olarak bulunur. Yani sadece birisi tek başına otuz dört saatte bu havuzu doldururlar diyoruz. Bu konuyla ilgili örneklerimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.